Ev bir hafta
İçeride seriyorum yeşil kurusun diye.
Hemen nane bunlar da annemin naneleri. Bir hafta kekik koktu ev şimdi diyor ya bir haftada nane kokacak anne.
Kekik, nane. Bir haftada nane
Burada bakteri makteri hiçbir şey kalmaz herhalde.
He. Sinekler de kaçar.
Bunun yağına karınca da gelmiyormuş. Yağ yapıyorlar ya anne.
Allah Allah.
Ha, nane yağına.
Yapmadım.
Nane kokusuna.
Kurusun şöyle tertemiz kurusun.
Bu tarafa doğru atmayacaksın mı şöyle?
Neyse. Atacağım mı? Atacağım.
Yeter mi daha biçeceksin he mi kışlık nane için?
Bir daha biçilir.
Bahçedeki naneler.
Hı. Çöplerini temizledik. Geçsem şurada.
Aman. Neyse oda parfümüne.
Camı da açarım.
Hem oda parfümüne gerek yoktu. <laughs> Nane aromalı oldu ya.
Camı açarsam hemen kurur.
Kekik geçti nane aromalı. Naneler de bunlar annem. İyi eline sağlık.